Evet sevgili arkadaşlar. Oğlumla kızım. Hemen kapıyı açalım. <laughs>
Yüz yüz gelen turpuna çelen.
Vay aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Bir oyalandık, lastik falan şişirdik.
Vay aleykümselam.
Ha.
Ha?
Lastik şişirdik arabanın.
Ha.
Sen ne yapıyorsun baba?
Hiç.
Hoş bulduk anne, nasılsın?
Hoş geldin baban yavruları. Evet sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bahçemizden e, sebzelerimizi, meyvelerimizi toplayacağız. Bir de karpuz koparacağız. İnşallah domates, biber, karpuz, bir de sulama yapacağız. Volkan'la beraber. Buyurun.
Böyle dokununca geliyor.
Tut babam. Ana bildiğimiz bahçe gibi sevgili arkadaşlar.
İnsan istesin yeter ki.
Çerilerimiz. Domatese bak ya. Şu kadarcık bile muazzam kokuyor.
Oğlum şunu da sen al babam. Sen de koparmış ol.
Ay çok güzel.
Çok şunu sen koparsaydın yavrum.
Nerede?
Hı. Hı.
Oh, mis gibi kokuyor vallahi.
Evet konuşun ya.
Ee, burası ne kadar zamanda oldu baba? Arı geldi.
Burası
Benim bütün algım dağıldı şu an. Ay.
burası tam ne zamandı? Seçimlerde başlamıştı.
Seçimlerde.
Evet. Seçim günü dikmiştim.
Mayıs mı? on dört Mayıs.
yirmi sekiz Mayıs.
yirmi sekiz Mayıs mıydı?
He. İkinci seçim, ikinci seçim.
İkinci seçim. O zaman yirmi sekiz Mayıs.
yirmi sekiz Mayıs evet. Gel uşağım, karpuzu koparacağız yavrum. Evet sevgili arkadaşlar. Balkonda da karpuz oldu bakın.
Çok tatlı. Olmuş mudur baba?
Olmuş gibi inşallah keseceğiz şimdi. Evet.
Ya. Çok tatlı.
Bu ses geliyorsa Emre'dir, evet. Değil.
<laughs> Mükemmel duruyor ya. Armut gibi.
Evet sevgili arkadaşlar.
Bitti mi? Bitmedi.
Bitti mi?
<laughs>
Bitmedi. Yeter ki isteyin sevgili arkadaşlar. Bak balkonda bile
Evet. Geçen sene hep bahçede yapmıştın. Bu sene uğraşmadım bahçeye.
uğraşmanın değil şeyler, e, cevizler büyüyünce gölge oldu.
Niye? Hmm.
Hem ceviz ağacı hem yapılan yeni inşaattan dolayı bahçemiz güneş almamaya başladı.
Aynen.
O yüzden de maalesef orada yapamadık. Balkonda yaptık.
Olsun. Bize yetecek kadar var.
Evet ki bu ilk topladığımız biberler, domatesler değil. Daha
Evet.
Tabii tabii çoktandır, çoktandır yiyor.
öncesinde de toplayıp yedik.
Normalde ne, ne zaman ekilmesi lazım baba domatesin, salatalığın çıkması için?
No. Normalde e, Nisan gibi ekiliyor ama bu sene çok geç ektik. Çünkü hava havalar aşırı soğuk gitti.
Ama hava da sıcak o değildi.
Hmm, o yüzden.
Aşırı soğuk gitti. Her yerde yani Türkiye'nin her yeri aynı oldu bu sene.
Ay!
<laughs>
Tamam, keseceğiz yani orayı zaten. Ama bu kadar da heyecanlanmasaydı yine de iyiydi.
Kulağımın dibindeydi.
Orada oğlum.
İçeri mi takacağız bunu?
Volki ayağında.
Aynen. O yine eceline susuyor.
Sen onu yan tarafa bırak oğlum oraya.
Baba kapatayım mı bunu?
Yo. Sulayacağız.
Sulayacağız mı?
Arı geldi ya.
Niye kapatıyorsun? Ya arı ne yapacak adama ya?
Arı bende bal yok. Çiçeklerde daha çok. Arı bende bal yok baba.
Ya babam bir şey yapmaz. Sen hiç uğraşma.
Bal yok çiçeklerde daha çok, ne olur git.
Hı. Ha Elipe.
Aa sizde de. Baba ne yapıyorsun? At dışarı dışarı at dışarı, elinden kaçar.
Lan sevgili arkadaşlar. Kertenkele yakaladım.
Baba baba su.
Al.
<laughs> Ay Allah'ım terliğin ıslandı. Elepen kaçtı mı?
Attım dışarı.
Açıyorum baba.
Aç aç. Açmana gerek yok zaten suladım burada.
Ne ya?
<laughs>
O niye doluymuş ki?
Vay be, sabah ben dökeyim dökeyim dedim, dökemedim onu.
<laughs> Dökeceği varmış.
Nasıl yakaladın kertenkeleyi?
Baba katlanmış mı? Geri attı baya.
Çok mu açtın oğlum? Çok... Ha dur.
Evet katlanmış. Babam kertenkele yakaladı. Eliyle gösterdik.
Açtın mı şimdi?
Anne açar mısın?
Azıcık daha aç.
Islandın mı sen de?
Oğlum kertenkele yakaladım.
Nerede?
Su da döktük buraya yanlışlıkla.
Şu kova döküldü karmaşada. <laughs>
Aşağıya gelmesin babası.
Ne oluyor? Niye gelmiyorsun ya? Başka patlanan bir yer göremiyorum.
Baba şurası. Şu köşe.
Ondan bir şey olmaz ya.
Geliyor ya baba.
Bu
Abla ne yapıyor? Ha şu köşede var baba. Bak tam şu önün. Aşağısı o da biraz sıkışıyor.
Ha, o da, o da bir şey değil.
Tam kıvrılması lazım ki gelmesin.
Çatının üstünde şeyler nasıl birikmiş? Çam ağaçlarının dikenleri. Bak şurası.
Hmm, evet.
Kuru dikenleri. Acaba neden?
Çok susamış. Baksana nasıl şey olmuşlar.
Kurumuşlar.
Evet. Ben ne zaman suladım bunları acaba ya?
Ama şey baba, hem sıcak var hem rüzgar var. Kurutuyor. Baksana saksıların dibine çökmedi bile su. Bir
Volki mi dedi biri? He. Bassana. Ay şu arı ne olur git ya.
Ya abinler kaç geldim oğlum.
Tamam.
O su kesildi zaten.
Amanın da amanın ne var kuş.
Hı.
Çok mu hastalandın halacığım sen? Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Gerçekten hasta olmasın biz olalım yani.
Aleykümselam.
Çocuk derdini de anlatamıyor.
Vallahi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hadi böyle. Başka, başka bir güne denk gelmedim. iki üç gün oradan gitmedim.
Emre sen de geç Emre'nin yanına.
Hep gençleri çıkarıp şey yaptılar böyle.
Gözlerimizin gözlerimizin altı mosmor değil
Ellediler.
Aradılar.
değil mi? Değil mi?
Yok yok.
Yağmur mu yağıyor?
yağmak üzere.
Yağıyor bence karşıda.
Ey ama üzerine benim ben sunroof kapanmıyor, ne yapacağız?
Geliyor bence de. Emre yemeği ver bana, sen Arife'nin yanına geç anneciğim.
Hı.
Bana verecek.
Ben
Geçerim geçerim anne.
Sen de oraya oturacak.
Bir, bir şeyler
ben nereye geçeyim?
Beraber oynayalım.
yiyecektim sen.
Tamam şöyle geç ki vereyim diyor.
Ben veremiyor muyum?
Tipe bak ya. Vallahi bak bak.
Seveyim de azıcık yemeyeyim ya.
Ha, sevmek istiyorsan başka.
Emre ya sen oturmadan şey.
Peki karpuz nerede?
Eline sürdü mü Emre?
Ben konu.
Aman
Elinde var mı?
Hadi daha gelsenize anne.
Orayı çok silme, ıslanmasın. Tamam, boş ver.
Şu olmaz kolundan ne olur ya.
Islanmasın.
Kesecek mi?
Oradan oradan salatalık hastası. Sen patates de ye, seviyorsun patates.
E haydi.
Hı. Al bunu kıtla. Onu ver bana. Ben sana vereyim sonra.
Oha ne kadar sıcak. Bir tek sıcak kalan bu.
Soğuk soğuk patates ama.
Evet.
O da şeyden dolayı.
Anası bile ağladı.
Evet sevgili arkadaşlar, ee, karpuzu keseceğiz. O yüzden büyük bıçak
O büyük bıçak.
Şeyinden.
getirdim. Ancak çünkü keser bunu.
Ya küçük bıçağı Allah aşkına onu ver bana, korkuyorum ben ondan.
Ha, olmaz doğru ya. Ne oluyor?
Çayları alıp geliyorum.
Çakal.
Hadi başlayın.
Ee, karpuzla başlamak ister misin Bismillahirrahmanirrahim?
Evet isteriz. Ne güzel
Aa,
Oo.
sabah kalk.
nasıl çatladı?
Çatladı. Çatladıysa güzeldir.
Ha, inanamıyorum.
Kelek bence. <laughs>
İçi bembeyaz.
Aa çok güzel bir şey ses çıkartıyor. Hadi bak.
Bahçede mi? Balkonda mı oldu?
He.
Maşallah. Maşallah.
Aa çok güzel.
Ay
Neva'ya
Tam, tam
Deva.
Hadi
Neva'ya göre.
ver çabuk.
Neva'dan başlayın hadi.
Heh, Neva'yla.
Kızarmış mı kız?
Al oğlum.
Merak ettim.
Karpuzmuş bu.
Olmuş mu?
Al oğlum.
Olmuş.
Anne bak.
Ana! Allah Allah! Ben dedim ki hiç olmamıştır.
Hem de
Hii,
Hem de
bal.
bal mı?
bal.
Hadi ya.
Gerçekten.
Ay inanmıyorum. Ben şok şu an. Taze taze.
Çetin bir dilim daha Neva'ya ayır sonra yer.
Yok güzel.
Yemem yemem.
Seviyor Neva.
Ayıramayız.
Bir dilim ayır. Hepsini doğrama.
Bunu bitiremez ki anne. Oo.
Çok güzelmiş ya.
Hmm.
Niye karpuz yetiştirmiyoruz?
Bu devamına gir bence bunun.
Emre al bakalım. Serin serin giy.
Hani çorap var ayağında ne senin senin giymesi?
Ha çorap var.
Bana bırak bana değiştirelim.
Al onları verin.
Al. Gülo.
Nasıl bakıyorum? Buraya otur ben çayları dolduracağım.
Bu sana, bu da Emre'ye. Al.
Tamam çayları doldurayım geleyim gözüm kalsın.
Al götür götür. Birini ye.
Patates bitti babası.
Yiyeceğim burada ha.
Bir tane daha patates yemek istiyorum.
Bunu da Muhammed'e ayır.
Aşkım olmaz, etli ver biraz çocuğa.
Çayları alıp geleceğim. Hadi sen otur.
Yağlı diye dedim çekmiş ya yağlı.
Evet sevgili arkadaşlar, karpuz harikaydı.
Al peçete versene al.
Hiç kabuğu yok gibi.
Muazzam.
Çok güzel ya. Ön neresi kabuğu bile yenir yani.
Isır kızım ısır. Al.
O derece.
Aynen.
Bak şöyle yapalım.
Bunun kabuğu şey yapılır. Reçel.
Ay ne güzelmiş bak. Senin yediğin neydi?
Keşke kabuğunu yeseydik ya.
Karpuz. Karpuz.
Değil mi Şen?
Güzel babacığım, çok güzel.
Karpuz.
Keşke kabuğu da yeseydik.
Kabuğunu da yiyebilirsin Nevale, bu doğal.
Vallahi yenirdi. En, en yalan şeyin o yenirdi
Üstüne onu getireyim mi?
Ha şey var içinde. Sen o çantayı komple buraya at bana.
Ne ne? Dur ben vereyim sana oğlum.
Sen otur otur.
Bulamayabilirsin. Sen bulamayabilirsin. Çantayı komple buraya at bana.
Nevani'nin çantası mı bu mu?
Yok yok onda değil. Sen bana ver.
Seni oraya düşürecek.
Komple çantayı tut da at buraya canım.
Oy dedim.
Tutabilirsem atacağım.
Bir de öyle bir şey yapma yavrum. Bir şey oldu mu hemen götürün orada. Yakın hastane var. Niye öyle yapıyorsun?
Ya düşer düşer dedik dedik bekledik şimdi salak gibi. Annemin çoraplarını da alsana oraya koy.
<laughs>
Aa, damladı bile.
Güzel Erdem'e yürüyerek bile geçilir.
E, yürüyerek gidiyoruz zaten oraya ha.
Oraya araba bekliyoruz ki sen.
Bir de koyacak yer yok orada.
Patatesi almak istiyor. Al bakalım.
Bu ne?
Bu ne? Kaymak.
Patates o zaman kendi karpuzu ne yapıyor? <laughs> Patates karpuzu canavarı. Dur ben sana açayım.
Hmm.
Bunu aşağı.
Çok güzel. Ya bu sanki karşıya yağdı durdu ha. İnşallah buraya gelmez.
Burada bak. Neva yedi.
Ne güzel koktu.
Nane.
Bir tane, <clears throat> Gülo bir tane çay tabağı getir. Çay tabağı.
Bahçe biberi kemirir mi? Niye?
Bu acı çıkar mı?
Biberin şeyi varmış içinde.
Acı gelir.
Acı yok oğlum.
Kuvvetli olduğu için bir yaşından sonra verin diyorlar.
C vitamini.
Hmm.
Aha.
Asya nasıl seviyordu bunu ya?
Hmm.
Hala seviyor da böyle yiyor.
Gerçi artık kıtlayabilir. O da bir yaşına girecek.
Daha
Ama şu an fark etmiyor.
Biraz daha ver ya. Şey biraz daha sonra ver. Şimdi verme.
Acaba mı?
Hı.
Şuna bakın.
Tadına bak. Beğendin mi?
Yerim.
Beğendi kız.
Yerim.
Evet sevgili arkadaşlar.
Biber, biber sever. Biz seviyoruz ikimiz de.
Kahvede görüşmek üzere.
Bunlara söylesen neyse.
Sıkıntı yok.
Sana olsun.
O büyük acı mı? Küçük acı mı?
Gördüğünüz gibi. Olurum.
Çok yoruldum. Dün maç yaptım. Bir maç yaptım. Üç defa koydum. Dün şuradan şuraya şuraya kadar. Maşallah, maşallah.
Evet, kahvelerimiz de geldi çok şükür.
Kız bakma dökeceğim.
Var ya öyle kız bakma diyor maşallah diye langırt diye tepsiyi veriyor yere.
<laughs> Evet, kahvelerimiz de geldi. Bir de. Hadi de. Hadi sesi. Dişlerini.
Adam baksana adam. İnsan değil ya.
Bilal Emir takibi aldım ben onu ya, çok iyi ya.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Böyle bir şey yapılmıyor.
Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Çok serseri duruyor.
Bunlar bir emektir. Bunları lütfen göz ardı etmeyelim. Sizin için saatlerce ayakta duran bir babam, konuşan bir babam, evet <laughs> var.
Evet, bekliyorum.
Arkada kocaman bir ekip çalışıyor yani.
Evet.
Tek kişilik dev kadro.
Çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.
Evet.
Başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Görüşürüz.